Tomatoes, I never satisfied. I'm over the wind and snow with the Yorgunluktan istifade, o da geldi sızlık için. Yorgunluktan istifade, yorgunluktan istifade. Hadi gel gidelim buralardan. Hadi gel, hadi gel kaçalım onlardan. Onlar.
Devil may care. Devil may care. I'd rather be lonely than happy with somebody else.
So you might find night time to find time for kissing. I intend to be independently blue. So I want your love, don't want for your love is my love. There's no love for nobody else. For you, forgive it up, kicks no box, no stop, but it all when you get hit to this start the trip.
For me, and I'm feeling good. What a puzzle having fun, you know what I mean. Singing peace when they sun, you know what I mean. And it's all work and you work and stars when shine, you know how I feel. Scent of pine, you know how I feel. New dawn, a new day, a new life. A new dawn, a new day, a new life. Je vois la vie en rose. Elle me dit des mots d'amour.
Artık Türkiye'de caz denince Alanya akla geliyor ve Alanya'da bu sene 17.sini düzenlediğimiz Uluslararası Caz Festivali'nin sonuna geldik. Biliyorsunuz ki aralıksız sadece pandemi döneminde de 19 yıldır sürüyor ve böylelikle de tabii ki gün geçtikçe hem ülkemizde hem de dünyada bilinirlik oranı olan festivallerden birisi. Bu festival sürecince hem ülkemizden hem de Amerika'dan, Hollanda'dan ve Litvanya'dan çeşitli ve mesleğinde kariyer yapmış ve elitlerinin burada bulunduğu bir caz programını izlemiş olduk. 4 gün boyunca dolu dolu yaşadığımız ve bırakın Alanya'da yerleşik halk ve tatilcilerimizden ülkemizin çeşitli yerlerinden, büyük şehirlerden, İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den de bunların müdavimlerinin de katılımıyla Alanya'da dolu dolu bir hafta sonu, yani 4 günlük bir süre zarfı içerisinde son derece keyifli, eğlenceli ve birbirinden güzel, unutulması mümkün olmayan bir hafta sonu geçti. Ben burada hem burada emek verenlere ve başta da tabii ki müzisyenlerimize, dünyaca ünlü onlara teşekkür ediyor ve ne mutlu bize bir nebze bu iş yolunda tüm Alanya'mızdaki bulunan herkese güzel bir hafta sonu yaşatabildiysek, ben de herkese, başta sizler olmak üzere tanıtımında herkese teşekkür ediyorum.
Elle est entrée dans mon cœur, elle me parle de bonheur dont je connais la cause. Juré pour la vie, et dès que je l'aperçois.